Bu aşağıda çıktı mı?
Evet. Burada tam bizden görünmüyor. Demek ki boşluğu var.
Bir
Ama bir tane tek ayı var. Tek genç bir tane var. Sen işte bu araba biraz.
Siyahını koymuş altına. Annesi yukarıdan çıktı.
Yukarıdan çıktı. <laughs> Tunceli'nin Pülümür ilçesindeyiz. Bugün bütün günümüzü doğada geçirmek üzere planladık. Geldik, şansımıza teke sürüsü denk geldi. Bir 15-20 tane. Onları biraz izledik, biraz takip ettik, kayda aldık. Ondan sonra bugün şansımız bayağı varmış. Bir anne, iki yavru gördük. Sonra takip ettiğimizde meğerse üçüncü yavru da varmış. Ve yaklaşık 2 saattir onları izliyoruz. Yavrular çok hareketli, sürekli böyle bir dövüş halindeler. Çok keyifli, çok güzel. Hava da bizden yana. O yüzden hala çekimlere devam ediyoruz. Umarım güzel görüntüler yakalamışızdır. Biliyorlar ağaçlar dövüşüyor.
10-15 dakika.
Doğa fotoğrafçısıyım. Erzincan'dan Tunceli coğrafyasına çoğu zaman ziyarete geliyorum fotoğraflamak için. Bu coğrafyanın yaban hayatını, manzaralarını. Bugün de yaban hayvanlarından tekenin çiftleşme sonrası hepsinin bir araya gelip daha yüksek rakımlara, 3000 metrelere çıkma zamanları geldi artık. Havalar ufaktan ısınmaya başladı. Bunları görüntülemeye geldik. Yaklaşık bir 20 tane teke ile bayağı bir güzel fotoğraf kareleri elde ettik. Zaten bu coğrafyanın her zaman yaban hayatı bakir olduğu için, herkesin de bu yaban hayvanlarına saygısı olduğu için birçok türü çok yakından izleme şansımız oluyor. Herkesi de bu coğrafyayı da bu yaban hayvanlarını korumaya davet ediyorum. Gerekenin yapmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çeksem mi İsmail?
Dur. Çek çek.
Bağırıp.
Sessiz ol lan.